Merhaba arkadaşlar, bugün domatesli pirinç pilavı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum size. İçerisine domatesleri doğrayarak da bıraktığım için görüntü çok güzel oldu. Tane tane, yapımı çok kolay bir pilav. Bunun için malzemelerimiz 1,5 su bardağı pirinç, 2 su bardağı tavuk suyu, 1 tane domates küçük küçük doğradım, 1 su bardağı domates sosu, 1 tane kuru soğan yemeklik doğranmış, tereyağı ve tuz. Öncelikle tavamıza yağımızı alıyorum ve içerisinde soğanları 2-3 dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum. Pirinci ilave ediyorum ve tekrar karıştırarak pirinç şeffaflaşıncaya kadar kavuruyorum. Tavuk suyunu ilave ediyorum. Tavuk suyu az kullanmamın sebebi hem domates sosu hem de domates kullanacağım için lapa olmaması için az ekledim. Ve içerisine domates sosunu ekliyorum. Bir de içerisinde tamamen kaybolmaması için bir domates de küçük küçük doğradım. Bunu da bu şekilde atıyorum ve tuzunu ekliyorum. Tereyağını ilave ediyorum. Her zamanki gibi pilavlarda tereyağını sonradan ekliyoruz yanmaması için. Karıştırıyorum ve kaynamaya başlayınca şöyle ateşi biraz küçültüyorum. Kısık ateşte suyunu tamamen çekinceye kadar kapağı kapalı olarak pişiriyorum. Ve suyunu çekti pilavımız. Gayet güzel oldu. İçinde doğranmış domateslerimiz de olduğu için domates kaybolmadı, erimedi tamamen. Deneyen arkadaşların ellerine, yiyenlerin ağzına sağlık.